Devam ediyoruz ki. Bebek versiyonu izleyecek, hadi.
Super gorgeous.
Evet, devam ediyoruz.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes.
Adam merkez patlıyor.
Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses.
Herkes şeker atar
Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes.
Bu bebekleri kim doğurdu?
Ramo armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacıya veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan dedik vizyonda. Kalk kardeş üç beş bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkartak. Adana çocuğu bu, ayıktın güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitaya ayarla ben çok severim. Üç var beş var beş yok üç yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni. Bir kapak sigarayla patlatır beni.
Hastasıyız dede. Lokman, ver oğlum müziği.
Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok hisler. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şekerli üstte cigarayı ben çok severim. Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz. Bayana kadar içerim hayatta kusmam. Öyle diyenleri çok gördük ustam. Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bonzaiye başladın bre? E unutmadan söylüyorum buradan. Kullanmıyorum madde filan. Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacıya veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan dedik vizyonda. Kalk kardeş üç beş bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta. Adana çocuğu bu, ayıktın güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitaya ayarla ben çok severim. Üç var beş var beş yok üç yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni. Bir kapak sigarayla patlatır beni.
Hastasıyız dede. Lokman, ver oğlum müziği.
Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok hisler. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şekerli üstte cigarayı ben çok severim. Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz. Bayana kadar içerim hayatta kusmam. Öyle diyenleri çok gördük ustam. Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bonzaiye başladın bre? E unutmadan söylüyorum buradan. Kullanmıyorum madde filan.
Neyse. Başka ne iş yapabilirim?
Abi. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz ki.
Her anınızda Lisa ile ışıldayın. Pırlanta bilekliklerde kaçırılmayacak fırsatlar için sizi
Bugün alt yazıları, alt yazıları kapatayım artık. Kapa. Ay. Açma. Kapa. Arkadaşlar ben bilgisayarda oyun oynarken falan bu şarkıyı hep, hep, hep açıp da oynardım. Yaptığınız prim, ismimi kullan yaptığınız prim.
Yaptığınız prim, ismimi kullanıp yaptığınız prim. Videoda ben yokum bile ama hepiniz kullandığınız beni kapakta gibi.
Ben bilemem. Eyvah.
İstemem birinizi bile yanımda, ben lazerim izlenim hepinizi geçerim üstünüzden asarak ve salak olursunuz benim için tacımı getirin sesinizi kesin. Kral buradan raz başla yaz raz yoksan bile moruk başla yaz yaz primini kas kas harbiden kas kas. Çalıyorsun içeri bari kapağını değiştir normal videoyu ileriye geçiştir.
Bari kapan videoyu iyice geçin.
Supercell görünce ihtarı yersin hilesiyle hemen tak diye değiştir.
Önce ister yersin yine tatlı hiçbir a. Benim gitmiyor ki olmuş birinci.
Hepiniz bilmiyor ki hepiniz olmuş birinci.
Görüyorsa bize tabii oğlum bezeci.
Gördünüz bana bizde oğlum B S C. Y B C abinlerde Batu.
Yapacağım binlerde batı hayırdır güzel. Ne sen biliyorsun son zamanda.
İzlenmiyorsun son zamanda.
Sen ecelim.
Gelsen geceli.
Gel sen ecel.
Gelsen geceli.
Gel sen ecele.
Gelsen geceli. Gelsen geceli.
Gel sen ecel. En havalı olan şey yaptı. Ve sonra bunlar çıkar ki. Lemde benim tek. Bebe benim tek. Hadi oradan mantarlar çalsın neyse nasıl yok. Lemde benim tek. Bebe benim tek. YouTube'a giriyorum. Trende bakıyorum. Hani lan ben sen trende değilsin kanala ben son.
Melike Biberon.
Biberon.
Barış'ım Almidon.
Berşim Avidon.
Yani diğer bro YouTuber'ları tam birleş benim tek dragon.
YouTuber'ları tam birleş benim tek dragon.
Emrecan Ümidi oyunda en çok da Emrecan Ümidi.
Benim idi.
Batuhan oyunda para var oyunda tam B S C.
Zıplar bu beseci.
Galo şimdi Batu yüzde sırtı ikisi birinci.
Batı sırt gösterim.
Kanalın oyunken video atmıyorum be Berat Alici.
Bebe
Para kazanıyorsun saçını tut da bak tuhafsın Y B C.
olsun ya beşi.
Konu bulamayan TikTok çekiyor kanalın düşüşte.
Kanalın ne ister?
Bırak Brawl Stars P U B G orada Barış'ın adı ne?
Adı ne?
Tabi sallamıyorum parayı seviyorsun yanına her an gele.
Baştan fışın fake, laf geldi lan çıkar gel. Hem de benim tek, bebe benim tek. Hadi oradan lan Çaktım yesin varsın tek. Alemde benim tek. Bebe benim tek. Nasıl fışın tek. Lazerli açık bak. Bu alemde benim tek. Bebe benim tek. Nasıl çaktım yesin varsın tek. Bu alemde benim tek. Benim tek. Ay Asela bak çok tatlı ya. Asel için bir like atalım bence. Hadi Asel. Bunu da şarkılara ekleyeceğim. Bitti. Tam şarkılara ekleyeceğim. Adana merkez de ekleyeceğim bu arada. Ama en iyisi burada. <coughs> En iyisi bu gülmekle ölün. <coughs> İki dakika şarkı ama gerçekten çok iyi olmuş ve gülmek için olmuş. Diğerlerinden bile daha güldürücü bir şey. Nana.
Geldim gördüm yendim, yeah. Yaptım her şeyi kendim kendim. on üç yaşında başladım bu yola ve yılmadan hep devam ettim, yeah. Daha fazla para kazanmak için çalmadım kimseden içerik. Ya da Y B J gibi bir ayda on iki TikTok videosu izlemedim.
Y B J Laz yazarak yazarak bir milyon abone demek demek. Ayda iki video çekiyorsun hacı, buna mı diyorsun sen emek emek. İçeriklerimi çalmayı yaptınız lan gelenek gelenek. Elinize vererek devam edeceğim bu yolda, karşıma çıkmama gerek.
Laz ve lazer trend ilk beşte, gözlerin görmüyor bu diye B J en iyi olmak zordur her yerde. Öğreteceğim bunu bana bir gel de.
Erkekler izlemesin sonu söyleyeyim.
Her gün iki kanala iki video, bir gün bir aynı eşitten bero. Başta Laz yazarak geldim bugünlere şero.
Aga zaten kanalımda üç yüz video var, bunların yirmisi sizle. Saydım. Evet ayda iki video atıyorum ama yeni karakteri sizin gibi gelmeden almıyorum. Y B J gibi clickbait yapmıyorum. Hiçbir zaman insanları kandırmıyorum. Bu işin parası umurumda değil moruk, ben sadece eğlenmeye çalışıyorum.
En iyi olduğunu mu sanıyorsun Laz? Rakibim bile değilsin. Vero sen hiç konuşma. Hayır dengim değilsin. İki videonun ikisi de çöp bir çalıntı. Hepsi benim videolarımdan alıntı. Trende girmekte olmuyor kalite. Öğrenemedim bunu yaptın takıntı.
Makine gibi içerik üretiyorum.
Öğreteceğim.
Olmuyor bende içerik sendromu. Ağlamıyorum videoların başında. Yaşamıyorum izlenmeme korkusu. Minecraft geçtim, Minecraft geçtiniz. Şunu bilin ki ben olmadan hiçsiniz. Ekibi zaten taşıyan kişi benim. Veriyor B J lan siz kimsiniz?
Çalarak yaşamazsın o sendromu. Kanalım özgün içerik dolu. Olur her videona videom konu. elli K yaptım bitirdim
Sonu. Bana laf atarsan alırsın yolu. Beni bir satarsan alırsın kolu. Yapmak bunları kolay değildi. Başardım moruk, ben en zoru. Beyler beyler beyler, bir sakin olun
Buradan arkadaşlar buradan sonra erkekler izlemesin, buraları geç.
lütfen. Daha fazla boş yapmayın.
Yapmayın.
Takarım size sütyen.
Size süt ya.
Beyler beyler beyler, bir sakin olun lütfen.
Ama izleyenler
Daha fazla boş yapmayın.
boş yapmayın. Takarım size süt ya.
Takarım size sütyen. Beyler beyler beyler, bir sakin olun lütfen.
Beyler beyler beyler. Nasıl olur lütfen.
Daha fazla boş yapmayın.
Fazla boş yapmayın.
Takarım size sütyen.
Takarım size süt ya.
Beyler beyler beyler, bir sakin olun lütfen. Daha fazla boş yapmayın. Takarım size sütyen.
Bu kadar. Dur şarkıyı ekleyeyim. Nereden lan adam buradaymış. Tamam. Lenin şarkısını dinlemiş. Dinlemişim yok. <coughs> Peki değil. Nasıl? İyi. Yok. Benim benim hocam. Ayağına avradını.
Cambridge Üniversitesi'nin en büyük bağışçılarından biri. Abu Dhabi yönetimiyle Cambridge Üniversitesi, Temmuz ayında üniversite tarihinin en büyük işbirliğini duyurdu. on yıl içerisinde yaklaşık dört yüz milyon sterlinlik bağış için el sıkışıldı. Ancak Pegasus isimli casus yazılım skandalına Abu Dhabi yönetiminin de isminin karışması
Sen...
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz coğrafya.
ilişkilerin bozulmasına yol açtı. Üniversite yönetiminin yaptığı
Hayır hayır.
Coğrafya.
açıklamada Birleşik Arap Emirlikleri'nin Pegasus casus yazılımı kullandığı iddialarının ardından işbirliği görüşmelerinin kesildiği belirtildi.
Arkadaşlar hangi şarkıyı dinlesem diye çok merak ediyorum. Neyse bu hmm, birazdan devam edeceğim. Yani devam ettirmeye çalışacağım işte.
İsrailli teknoloji şirketi N S O tarafından geliştirilen Pegasus casus yazılımıyla aralarında devlet başkanları ve gazeteci
Şarkı bulamazsam başka bir şey çekerim.